Evet arkadaşlar, dönerek öteleme hareketini inceliyoruz. Şimdi dönerek öteleme hareketi dediğimiz şey nedir? Dönerek ilerleyen cismin hareketidir. Bakın ne yapmış? Şöyle bir, bir arabanın yaptığı hareketi düşünün. Araba giderken ne yapar? Bir öteleme hareketi yapar. Ama dikkat edin, araba giderken lastik ne yapar arkadaşlar? Lastik hem ötelenir hem de döner. Yani iki hareketi birden yapıyor. Hem dönme hareketi yapıyor hem de öteleme hareketi yapıyor. Yani ikisini beraber, bu iki hareketi beraber yapıyorsa biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Dönerek öteleme hareketi diyeceğiz. Bakın bunun en basit örneği nedir? Hareket eden aracın lastiğinin hareketidir. Yani aracın lastiği ne yapıyor arkadaşlar? Hem dönüyor hem de öteleniyor. Bunu biraz daha ayrıntılı inceleyelim. Bakın ne dedik? Lastik giderken hem öteleme hareketi yapacak hem de dönme hareketi yapacağız. Bunların hızlarını ayrı ayrı inceleyeceğiz. Şimdi bakın. Öteleme hızı dediğinizde lastiğin giderkenki sahip olduğu hız, yani bir ötelenirkenki hızı. Bakın kütle merkezinin nesi vardır? Sadece öteleme hızı vardır. Ne yapıyor arkadaşlar? V hızıyla öteleniyor. Bakın her noktamız ne yapacak? Lastiğin gittiği yöne doğru V hızıyla ötelenir. Bu noktada V hızıyla ötelenecek. Bu ar- o aradaki nokta da V hızıyla ötelenecek. Bu noktada V hızıyla. Her noktamız ne yapar arkadaşlar? V hızıyla ötelenir. He, dönmede ne olur? Şu şekilde dönüyorsa arkadaşlar lastiğimiz, her noktamız ne yapacak? Yine şu yönde dönecek. Ve kenarları ne yapar arkadaşlar? V hızında döner. He, kütle merkezi ne yapıyor arkadaşlar? Tam bu lastiğin kütle merkezi o, o nokta dönmüyor. Diğer noktalarımız ne yapıyor arkadaşlar? Şu tam kenar noktaları yine V hızıyla dönmeye devam ediyor. Öteleme hızı ve dönme hızını burada ayrı ayrı gösterdik. Şimdi peki ikisini beraber sorarsa, yani anlık hızı sorarsa, bakın anlık hız dediğimiz nedir arkadaşlar? Yani bu öteleme hızı ve dönme hızının beraber yaptığıdır. Yani toplamıdır. Bakın burada benim mavi, mavilerle çizdiklerim nelerdir arkadaşlar? Bunlar öteleme hızları. Yani ne yapıyor bunlar? V hızıyla öteleniyor dedik. Peki bu yeşillerle çizdiklerimde dönme. Bu şekilde V hızıyla dönüyor. Bu böyle de V hızıyla dönüyor. Bu aşağı doğru. Bu noktamız ne yapıyor arkadaşlar? Sola doğru V hızıyla dönüyor. Bu ikisini toplarsak hem öteleme hem de dönme hızlarını tabii toplarken nasıl toplarız? Vektör olarak toplarız. Neyi buluyoruz arkadaşlar? Yere göre hızı buluyoruz. Şimdi şu noktadan başlayalım. Yere değdiği noktada V hızıyla sağa doğru öteleniyor. V hızı ne olacak? Sola doğru dönecek. İkisini toplarsak ne yapar arkadaşlar? Hız sıfır yapar. He, bakın tam lastiğin yere değdiği noktadaki hız neymiş? Hız sıfırmış. Şu noktamıza bakalım. V hızıyla dönüyor, V hızıyla öteleniyor. Bu ikisini toplarsak ne yapar arkadaşlar? Vektörel olarak toplayacağız. Çünkü hız vektöreldi. V, V ne yapar? V kök iki yapar.
Tam şu en üst noktadaki hızımız ne yapar? V hızıyla dönecek, V hızıyla ötelenecek. Toplarsak ne yapacak arkadaşlar? iki V yapacak. Yine bu tarafa bu ikisini toplarsak V hızıyla ötelenecek, V hızıyla dönecek. İkisini toplarsak V Q iki yapar. Yani kütle merkezimiz ne yapar? Kütle merkezinin hızı sadece öteleneceği için hız ne olur arkadaşlar? Sadece V kadar olur. Şu örneğimizi inceleyelim. Soruda ne demiş arkadaşlar? Dönerek öteleme hareketi yapan tekerleğin üzerindeki K noktasının yere göre hızının büyüklüğü V K, L noktasının yere göre hızının büyüklüğü V L'dir dedik. Buna göre V K bölü V L oranımız nedir? Şimdi burada zaten oran sormuş arkadaşlar. Biz ne yapalım? Değer verelim. Diyelim ki işte bu kütle merkezi ne yapsın? V hızıyla öte, ötelensin. E tamam, kütle merkezi V hızıyla ötelenirse bu K ne yapar? V hızıyla ötelenecek. L noktası ne yapacak? L noktası da V hızıyla ötelenecek. He, ama bir de dönme hızları var. Burası V hızıyla öteleniyorsa ne yapar arkadaşlar? Şu kenar noktalarımız V hızıyla dönecek. K'nın şu nokta, K noktası ne yapar? V hızıyla da döner. Peki L ne yapar arkadaşlar? L'nin L noktası tam kenar noktamız, yani iki R yarıçaplı V hızıyla dönüyorsa bu R yarıçaplı kısım ne yapar arkadaşlar? V bölü iki hızıyla dönecek. O zaman V V ne yapar? V K'yı bulurken V K eşittir ne dedik arkadaşlar? V V toplarsa iki V yapacak. L'yi toplarsak V ile V bölü iki toplarsak ne yapar arkadaşlar? bir buçuk V yapar. Yani ne yapacak? üç bölü iki V yapacak. Ne diyeceğiz? üç V bölü iki yapacak. bir buçuk V yaptı. Tam buna oranlarsak ne yapar arkadaşlar? V'ler gider, ikiyi yukarı atarsak ne yapacağımız? dört bölü üç yapar. Eylemsizlik momenti dedik arkadaşlar. Şimdi bakalım eylemsizlik momenti dediğimiz nedir? Dönen cisimlerin dönmeye karşı gösterdikleri direnci denir dedik. He, bakın bu ne demek? Bir cismin dönmeye karşı gösterdiği direnci biz ne diyoruz? Eylemsizlik momenti diyoruz. Bakın buna bir örnek verelim. Mesela bir ip cambazlarını düşünün. İp cambazları ne yapar arkadaşlar? Böyle ipin üzerinde yürürken bir de ellerine bir tane çubuk tutarlar. O çubuğu niye tutuyorlar? Çünkü çubuk e, ne yapıyor arkadaşlar? Dönmeye karşı bir direnç oluşturuyor. Bir eylemsizlik momenti oluşturuyor. Çubuk tuttukları için ne olur? E, ipin üzerinde daha rahat dururlar. Bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. Mesela siz ince bir kaldırımdan yürüyorsunuz. İnce bir taşın üstünden yürüyeceksiniz. E, ne yaparsınız? Mesela kollarınızı açarsınız. Bir refleks olarak da bir kollarınızı bir açarsınız. Neden? Çünkü kollarınızı açtığı zaman eylemsizlik momentini büyütmüş oluyoruz. Büyüttüğümüz için ne olur arkadaşlar? Dönmeye karşı daha bir direnç oluştururuz. Eylemsizlik momentinin birimi nedir arkadaşlar? Birimi kilogram metrekaredir. Peki eylemsizlik momenti nelere bağlıdır? İnceleyelim. Eylemsizlik momenti dedik. Bir, cismin kütlesine bağlıdır. Cismi iki dedik. Cismi oluşturan her parçacığın dönme eksenine olan dik uzaklığına bağlıdır. Bakın ne demiştik zaten? Kollarımızı açıyoruz demiştik. Kollarımızı açtığımız zaman ne yapacak? Dönme eksenine doğru Ne yapar arkadaşlar? Daha uzakta dururuz değil mi? O zaman eylemsizlik momentimiz artacak. Cismin geometrik şekline bağlıdır dedik. Yani ne oluyor arkadaşlar? Mesela bir kürenin eylemsizlik momentiyle bir silindirin ya da bir çubuğun eylemsizlik momentleri nedir? Hepsi farklı farklıdır. Cismin geometrik şekline de bağlıdır. Şöyle bir örneğimiz var. Ne dedik? Eşit kütleli Deniz, Mustafa ve Esra'dan Deniz kutuplarda, Mustafa Türkiye'de, Esra ise ekvatordadır. Deniz, Mustafa ve Esra'nın dünyanın dönme eksenine göre eylemsizlik momentleri sırasıyla I D, I M, I E olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Şimdi bakın eylemsizlik momentinin genel formülü nedir? I eşittir ne diyoruz? M R kare diyoruz. Zaten nedir? Kütleyle doğru orantılı. Bir dönme yarıçapıyla nedir? Dönme yarıçapının karesiyle daha doğrusu doğru orantılı olacak. Şimdi ne, ne çizelim? Kabaca bir dünya çizelim. Şu dö- dönme ekseni olsun. Deniz kutuplarda, yani kutuplara yakın yerdeyim. Şurada deniz olsun. Mustafa Türkiye. Mustafa nerede? Şurada Türkiye daha böyle ortalarda bir yerde Mustafa. Esra ise nedir? Ekvatordadır dedik. Esra nerede olacak? Tam ekvatorda olacak. Şimdi bakalım. E, eylemsizlik momenti dediğimizde I eşittir nedir? M R kare. Kütleleri aynı. Ne yapacağız arkadaşlar? Şu dönme ekseninde olan uzaklıklarını inceleyeceğiz. O zaman dönme ekseni olan en uzak noktada kim var? Esra var. O zaman Esra'nın eylemsizlik momenti nedir arkadaşlar? Daha büyük. O zaman ne deriz? I E dedik. Daha büyük olacak. Kimden? Mustafa'dan. O zaman eylemsizlik momenti en küçük olan kim olur arkadaşlar? Deniz olur. Ne diyeceğiz? I D dedik. Dönme kinetik enerjisi dedik arkadaşlar. Bu ne demek? Cisimlerin dönme hareketinden dolayı sahip olduğu kinetik enerji denir diyoruz arkadaşlar. Bu ne demek? Yani şöyle bir tane tekerleğimiz olsun. Tekerleği sabitledik. Tekerlek şu şekilde de dönerken ne yapacak arkadaşlar? Bir dönme hareketinden dolayı bir kinetik enerjisi olacak. İşte biz buna diyoruz. Formülümüz nedir? E dönme dedik. bir bölü iki I omega kare. Buradaki I dediğimiz nedir? Eylemsizlik momenti. Omega dediğimiz nedir arkadaşlar? Bizim bu dönerkenki olan açısal hızımız. Tamam. Peki şöyle olsun. Bir tane tekerlek düşün ya da bir tane dönen cisim olsun. Bu küre de olabilir, silindir de olabilir. Bir tane dönen cisim, cisim yani hem dönsün hem de ötelensin. Şu şekilde de hem dönüp hem de ötelensin. Bunun sahip olduğu kinetik enerjiyi nasıl buluruz? Cisim iki hareketi birden yaptığı için bu iki tane hareketinden dolayı yani hem öteleme hem de dönme hareketinden Kinetik enerjilerini ayrı ayrı bulup toplarız arkadaşlar. Ne diyeceğiz? E kinetik eşittir E öteleme artı ne diyeceğiz? E dönme dedik. Ötelemenin formülü neydi? bir bölü iki, bir bölü iki M V kare dedik. Artı E dönme, yani dönme kinetik enerjisinin formülü neydi? bir bölü iki I omega kare dedik. Yani cisim iki hareketi birden yaptığı için ne yaptık arkadaşlar? Öteleme kinetik enerjisi ve dönme kinetik enerjisini ayrı ayrı bulup topladık. Şöyle bir örneğimiz var. Bakalım. Sürtünmesiz yolların belirtilen yüksekliklerinden serbest bırakılan M M iki M kütleli cisimler yatay düzleme ulaştıklarında öteleme hızlarının büyüklüğü V bir, V iki, V üç olmaktadır. Yani cisimleri ne yapmışız arkadaşlar? Burada H yüksekliklerinden bırakmışız. Bu yatay düzlemdeki hızları neymiş? V bir, V iki, V üçmüş. Şekil bir ve şekil üçte cisimler kayarken şekil ikideki cisimler kaymadan dönerek ilerlemektedir. Yani bu cisim ne yapıyor arkadaşlar? Bu şekilde dön döne döne gidiyor. Yani hem dönme hem de öteleme hareketi birden yapıyor şekil ikideki cisimimiz. Buna göre V bir, V iki, V üç arasındaki ilişki nedir? Tamam. Şöyle çözelim arkadaşlar sorumuzu. Şimdi şekil bir ve şekil üçteki cisimlerimiz nasıl gidiyor arkadaşlar? Bu kayarak gidiyorlar. Zaten soruda bizim soruda ne demiş? Şekil ve şekil üçteki cisimler kayarak ilerliyor demiş. Bunların eşitliğini yazalım. Cisim yükseklikten serbest bırakmışız. Cisimlerin sahip olduğu nesi var arkadaşlar? Bir potansiyel enerji var. Ne deriz? M G H'lık bir potansiyeller var. Eşittir. Bu yatay düzleme geldikleri zaman neye dönüşecek? Bu kinetiğe dönüşecek. bir bölü iki M V kare dedik. Bu genel formülü yazdık. Bu şekil üçteki iki M'miş ama fark etmeyecek. M de olsa iki M de olsa ne yapar arkadaşlar? Buradaki M'ler birbirini götürür. O zaman ne deriz? G çarpı H ne eşit olur? bir bölü iki çarpı V kare eşit olur. He, ama şekil ikideki durum farklı. Şekil ikide ne yapıyor arkadaşlar cisim? Hem dönme hem de öteleme hareketi yapıyor. İlk durumda serbest bıraktık. Bunu ilk durumdaki sahip olduğu enerji nedir arkadaşlar? Potansiyel enerjisi olacak. Bir M G H dedik. M G H potansiyel olacak. Eşittir. Öteleme kinetik enerjisi yazalım. bir bölü iki M V kare artı bir de döneceği için nesi olacak? Bir de dönme kinetik enerjisi olacak. bir bölü iki I omega kare dedik. Tamam. Şu e, I'yi nasıl açarız? I dediğimiz nedir arkadaşlar? M R karedir. Buradaki M'leri ne yapalım? Biz götürelim. Buradaki M'leri niye götürüyoruz? Demek ki bunların kütlelerinden bağımsızmış. Hem şekil bir ve üçte hem de şekil ikide kütlelerden bağımsızmış. Çünkü burada da M'ler gitti. Burada da M'ler gitti.
O zaman nasıl çıkar arkadaşlar? Buradaki ikinci durumdaki formülümüz G çarpı H neye eşit olur? bir bölü iki V kare artı buradaki M de gitti. bir bölü iki M, M gittiği için ne yazar? R kare çarpı ne diyeceğiz? Omega kare dedik. Buradaki omega'yı da açabiliriz ama bize soruda zaten çok rakamlı sormamış. Sadece büyük, hızların büyüklüğünü sıralayınız demiş. Şimdi bakın G çarpı H çarpanı burada ne eşit olursa arkadaşlar bir bölü iki çarpı V kare eşit olur. Burada da G çarpı H var. Burada bir bölü iki V kare var. Ama ne yapacak? Burada da bir tane sağ tarafında bir tane neyimiz var arkadaşlar? Bir tane işlemimiz var. He, burada da bir tane değer olduğu için buradaki değerimiz ne yapar arkadaşlar? Daha küçük bir değer çıkar. Çünkü sonuç olarak bunları çarptı R kare çarpı omega kare, bunları çarptığımız zaman da bir rakam çıkacak. Demek ki buradaki V hızımız nedir arkadaşlar? Daha küçük çıkar. O zaman bizim formülümüzden dolayı arkadaşlar cevabımız nasıl çıkar? bir ve üçün hızları eşittir. Çünkü kütlelerden bağımsız. Ne deriz? V bir eşittir V üç dedik. Bunlar ne yapar arkadaşlar? Şuradaki V iki hızından şuna V iki hız diyelim hatta. V iki hız değerine daha küçük çıkar dedik. O zaman V iki hızımız o zaman küçüktür dedik. V iki olur.